Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Alanyaspor Galatasaray maçına tepki vereceğiz. Baba, senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Evet, Galatasaray'ın üst üste kaybettiği puanlarla ligdeki puan gitgide Fenerbahçe ile kısalıyor, daraldı.
Kısalıyor.
Ama ben bugün Galatasaray bir de Alanya'ya birkaç gün önceden gelip kamp yaptılar. Ee, ben Galatasaray'ın buradan farklı galibiyet geleceğini düşünüyorum. Çünkü Alanyaspor çok zayıf bir rakip. Ben e, Galatasaray'ın burada hata yapmayıp bir sonraki maçlarla devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden ben burada Alanyaspor'a çok da büyük şans tanımıyorum.
Evet, maç başladı. Her iki takıma da başarılar dileyelim.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Dediğim gibi ben Galatasaray'ın ağır favori olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani kaybetmeyecektir. Bu kadar çok üst üste puan kaybından sonra bu maçta da puan kaybı yaparsa çok büyük sıkıntıya girer ama çok öyle olacağını düşünmüyorum.
Tabii tabii.
Ben çok farklı bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Şimdi aslında şöyle de bir durum var. Fenerbahçe'nin bu hafta bay geçmesi de çok ilginç bir durum. Şöyle. Şimdi Galatasaray bu maç alırsa puan farkı kaç? yedi. yedi. Fenerbahçe'nin maçı yok. Önümüzdeki hafta Galatasaray'ın maçı Cuma günü. Kazanırsa kaç oluyor?
on.
on. Bir anda puan farkı on oluyor. Psikolojik olarak acaba burada Fenerbahçeli futbolcular etkilenir mi ya da? Çünkü ama çok ilginç bir şey.
Ben çok etkileneceğini düşünmüyorum.
Ya bir haftada on puan oluyor. Ya dört puan şu anda.
Ama o kağıt üzerinde. Şimdi Galatasaray da bay geçecek.
Ya öyle.
Galatasaray'ın bay geçtiği hafta Fener de kazanacak belki.
Tamam. Ama işte bu böyle şeyler psikolojik olarak böyle şeyler çok etkilenebiliyor. Ya diyecek kağıda bir bakacak. Atıyorum biri elli dört, biri altmış dört. Tamam, biri yetmiş dört neyse. Ya bir anda Galatasaray önümüzdeki haftada kazanırsa on puan. Tabii ki Galatasaray'ın da bay olunca, Fener'de kazanınca dörde düşecek.
Yine üçe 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 dörde düşecek tabii. Ya bir de iki hafta sonra zaten şey Beşiktaş maçı var Galatasaray'ın.
Bu arada milli maç arası giriyor. Baksana abi. Alanyaspor'a bak.
Alanyaspor full defans yapıyor. Galatasaray bu şekilde ata, atacaksa atar yani zaten de.
Beşli bir savunması var. beş beş üç iki mi oynuyor ne?
Çok şey yani.
Bak. Oo, çok net bir pozisyon. Yani net derken ilk şutu.
Net Yani bu gidişle çok böyle şutlar görürüz.
Bir şey söyleyeyim mi? Alanya alsın var ya, Galatasaray iki tane atar. Üç tane atar.
Ya tabii canım, Alanya bir atsa Galatasaray iki atar. Alanya iki atsa Galatasaray üç atar. Alanya çok kötü. Yani şu yüzden kötü diyorum, tamam daha maç yeni başladı ama yani top yapamıyorlar ve full defansa çekiliyorlar.
Evet abi, beşli bir savunma var.
Galatasaray topu bırakıyorlar. Aynen. Yani evinde Galatasaray topu bırakırsan
Kendi sanki şeyde gibi oynuyor ya.
yani Türk Telekom'daymış gibi oynuyor yani.
Gir lan, yap ortanı.
Oha.
Vur lan!
Gol be!
Gol be!
İşte bu! İşte bu!
Wilbiana!
Gol oldu lan. Nasıl attılar
Çak çak.
İşte bu be!
oğlum?
Atamazlar dedik, çok güzel gol attı adam.
Evet.
Çok iyi bir gol.
Çok iyi.
İşte bu kadar ya. Abi atamıyorlarsa Galatasaray sen at bari ya.
İlk geldikleri, ilk tehlikeli vurdukları.
Yani ilk şutları gol oldu zaten adamların.
Futbol işte bu oğlum.
Orada yapılan bir faulden hızlı bir başlangıç.
Çok da hızlı değil aslında. Çok kenara geldi. Çok ilginç bir gol oldu.
Şu orta nasıl geçti ben onu anlayamadım ya.
Kaleciyi geçti bak. Uzak direğe gidecek.
Kaleci geçti uzakta bak adam içeriye orta açmadı. Direkt gördü orada adamı. Çok da güzel vurmuş ha.
Çok da güzel. Tam da şu açıdan bakayım.
Bu açı çok daha iyi. Çok sert vurmuş. Çok güzel bir gol. Vallahi mutlu oldum ya. Çok mutlu oldum. Muslera'nın da tam eline gelmiş. Yemiş ama adam çok sert vurmuş ya.
Aa, çok sert.
Onu çok kurtaramazdı yani.
Çok sert vurmuş, evet.
Şimdi Galatasaray'ın gol atması lazım. Bir Alanya beş dakika beklerse atamazlar tabi. Yani otuza kadar falan şu yedi dakikada gol yemedikleri müddetçe bir problem olmaz.
Evet, evet.
Yani otuz yedinci dakika.
Evet. Şu anda tempo düştü.
İşte tempo çok düştü.
Ha, vur ileri gitsin ya.
Vur ileri aynen ya. Ya Galatasaray'ın da pozisyonu yok.
Yok. Pozisyonu yok yani.
Ya yok.
Hani böyle
Bulamıyorlar. Top çeviremiyorlar. Şut çekemiyorlar.
şey.
Kötüler. Aha.
Aha.
Hadi. Ya Yusuf versene pas ya.
Aa, versene be Yusuf ya.
Ya Yusuf ya yapma ya.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya yakalamışsınız abi. Aynı yılda bir gelen pozisyon zaten. Yapmayın ya.
Hayır, zaten top kaybı yapmış.
Vallahi gözünüzü seveyim.
Yanında adama verse bak.
Ya bak burada gel, burada kapmışsınız topu, tamam bak. Frankowski hata yapmış bak. Bak hata yapmış şurada.
At önüne.
Ver, ver şurada önüne ver. Diğer adam da koşmamış zaten. Güzel olur.
Ya yetmiş iki, yetmiş üçe yirmi yedi ya. Bu nasıl bir top o?
Galatasaray topla oynuyor ama şutu yok. İşte zaten orada sorun var. Pozisyon yaratamıyor Galatasaray. Sadece top çeviriyor. Evet. İlk yarı bitti. Baba senin ilk yorumun var mı?
Vallahi ilk yarı yüzde yetmiş üçe yirmi yedi top oynanma Galatasaray'da. Ama top oynayan değil, golü atan Alanya oldu.
Alanya oldu.
Hani beklediğimiz bir skor mu? Değil. Açıkçası ben Galatasaray'dan daha etkili bir oyun bekliyordum ama ha, evet, şutu yok.
Galatasaray'ın da şutu yok yani. Bir tane şutu vardı altıncı dakikada. Onun dışında bir şey yok.
Aynen öyle.
Alanya'da da çok fazla bir şey yok. Yani çok sıkıcı bir maç e, ilk yarısı.
Evet.
Tabii Alanya'nın golü bizi mutlu etti. Ama e, bakalım ikinci yarıda daha güzel bir oyunla belki de Alanya'nın kazanacağı, belki de Galatasaray'ın e, farklı farkı açıp bitireceği maç olur.
İnşallah.
Bakalım ikinci yarıyı bekleyip göreceğiz. Evet, ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar dileyelim.
Bakalım maçın gidişatı nasıl olacak?
Maçın kazananı kim olacak? Şu anda Alanyaspor. Bakalım Galatasaray üstünlüğü ele alabilecek mi? altmışa kadar bir Galatasaray'ın baskısı olacak.
Kesinlikle. Ama ilk yarının sonunda hakeme yaptıkları baskı gibi değil. Maç bittikten sonra <laughs> hakemi soyunma odasına götürtmediler ya. Bu nasıl bir şeydir ya?
Aha! Ah be!
Aa, ya Yusuf ne yapıyorsun ya?
Ya Yusuf var ya.
Ya topu tut be Yusuf ya.
iki üçtür geliyor sanıyorsun. Bugün gol atacak bak Yusuf.
Ya hayır, şurada topu tutsa, bak topu tutsa arkası bomboş ya.
Keşke keşke.
Ne yapmayacaksın abi? Oraları boş bırakmayacaksın ya.
Eren de destek verdi hücuma.
Vur.
Barış kaleye baktı. Barış sert vurdu. Ertuğrul ikinci hamle yerde ve top ağlarda
Gol oldu be. Abi adam kaleci elinden sektirdi, gol oldu.
gidiyor. Kendi kalesine atıyor. İşte Ali.
Al işte.
Belliydi zaten.
Belli yani, belliydi değil de yani bu kadar baskıya top tutamamaya gol yersin hocam.
Ayağıyla uzun ve
Sen de tam vur dedin. <laughs> Adam vurdu.
Ya vursa kötü vuracak diye ben şey yaptım.
Ya kaleci sektirdi burada. Baksana. He.
Kaleci ayağını
Kaleci ayağıyla da vurmuş gitmiş.
arkadaşına çarpmış.
Arkadaşına çarpıp gol olmuş.
Anca böyle gol olurdu zaten.
Abi çok kötü ya. Çok şanssız bir gol yedi Alanya. <laughs>
İşte maçı bak sana ne dedik altmışa kadar.
Ya abi orada gittin adamları. İlk pozisyonları yoktu daha ya. Şutları yoktu. İlk yarıdan beri.
Ortaya Şporar. Abdülkerim dokundu.
Allah sıkıntıya girdi şu anda maça.
Şimdi Makuta. Barış. Hadergjonaj ile mücadele halinde. Barış. Barış ortayı yaptı. Arka direk kafa gol!
Çok rahat gol attı adam.
Barış'ın ortasında arka direkte kafayı vurdu Victor Osimhen. Galatasaray yenik duruma düştüğü maçta iki bir önde Alanyaspor deplasmanında.
Belliydi zaten. Belliydi. Hiçbir şey yapmıyor ki Alanya.
Alanya top tutamıyorlar.
Victor Osimhen
Yani golden beri şey yiyor. Atak yiyor.
on yedinci golünü attı ligde bu sezon.
on yedi gol. Çok etkili ama Osimhen. Çok Türkiye Ligi'ne çok fazla bu
Hmm.
İşte sol kanatta Barış.
adam. Ya Barış da çok güzel orta kesti ha.
Ile olan mücadelesi.
Aynen oradan çok güzel orta açtı.
Baksana.
Sağda çekti, ortayı yaptı.
Böyle yaptı. Bir çekti.
Adrese teslim bir top arka direkte.
Bak ne yapıyor arkadaki adam?
Arkadakiler uyuyor.
Osimhen kafayı vuruyor ve topu Alanya ağlarına böyle yolluyor.
Öne geçti Galatasaray.
Tabii o golü.
Corendon Alanyaspor bir, Galatasaray iki.
Tabii yani golden sonraki çok belli yani.
Çok belliydi.
Golden sonra
Nefis bir
Geçmiş
zaten
orta. Burada Barış Alper'den.
olsun.
aynen geçmiş olsun artık. Yapacak bir şey yok.
Zaten biz dedik ağır favori dedik ya.
Altı pas içinde Osimhen kafayı vurdu.
Ağır favoriydi. E, tabii ilk yarı çok kötü bir oyun.
Ama ikinci yarıda da oyun yok.
Armayı böyle öptü.
İkinci yarı da aslında kötü. Şu ana kadar yine kötü ama bulduğu birinci şans golü.
Taraftarı da koştu.
İkincisi de evet güzel orta, güzel gol.
İkincisi de güzel orta, güzel kafa.
Ya şimdi gole bir şey diyemem. Orta da çok güzel, kafa da çok güzel.
Tabii. E şöyle bir şey de var. Alanya çok kötü.
Çok kötü. Ben dedim size.
Alanya'da ümit de yok yani. İlk gol attı güzel güzel ama o yok. Devamı yok Alanya'da.
Yok ilerideki oyuncuları şey değil.
Çoğalamıyorlar ileride zaten.
Zaten zaten Alanya'da beklentim olmasın. Bak.
Hareketlendi derinlemesine Osimhen'e. Gol pozisyonu Osimhen sıyrıldı.
Osimhen top dışarıda.
Oo, kaçırdı bomboş
Oo.
Victor Osimhen
kaleye.
Yüzde yüzlük gol.
kanadından şutunu attı.
Zoru yaptı, kolayı yapamadı.
Kaleyi bulamadı değerli izleyiciler.
Vallahi bak.
Ertuğrul'dan sıyrıldı.
Hop.
Osimhen'in yaşadığı
Oo.
Bomboş yedi metre kalede dışarı vurmayı başardı.
ayak Galatasaray üçüncü gole yaklaşıyor Victor Osimhen'le.
Döndürememiş ayağını.
Düdüğü çaldı, maç bitti.
Evet, maç bitti.
Galatasaray üç puanın sahibi değerli izleyiciler.
Baba senin maç sonu
Valla Galatasaray kötü oynarken de kazandı.
Corendon Alanyaspor bir, Galatasaray iki maçın sonucu.
Yani Galatasaray çok da etkili değildi bu maçta.
Evet, kötü bir oyun performans vardı.
İlk yarıyı önde kapadı Alanyaspor.
Ee, ama Galatasaray boyu yetmez. Yani bir sıçrar iki sıçrar. İşte o da bu maçta oldu.
yirmi üçüncü dakikada Vilhena'nın attığı golle.
Ee, Alanyaspor'da hiçbir şey olmadığını söylemiştik.
İkinci yarıda elli birde Halit'in kendi kalesine attığı golle bir bir oldu skor.
Galatasaray'ın ağır favori olduğunu söylemiştik. Ben Galatasaray'ın bence bu maçı çok daha rahat alabileceğini
altmış ikide de
Ben de.
düşünmüştüm ama
Ama kötü oyun.
ekranlarınızdaki Victor Osimhen üç puanı getirdi attığı kafa golüyle Galatasaray'a.
evet, kötü bir oyun var. Ama Galatasaray yoluna devam ediyor. Aradaki puan farkını da koruyor. Dur bakalım testi nerede kırılacak, fark nerede kapanacak, olaylar nasıl gelişecek?
yirmi yedinci haftayı
Hepsini bekleyip göreceğiz.
Alanya deplasmanında üç puanla kapıyor lider Galatasaray değerli izleyiciler.
Evet, kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.